Anne!
Geliyorum.
Engin. Kızım vallahi kafam şişti ya. Ver şu kumandayı bana kızım.
Ya bana ne?
Ver şunu be kızım.
Usta ya çocukla çocuk olma be.
Ya bırak sen de Allah'ını seversen al şunu şunun elinden be.
Ne oldu?
Yasemin.
Heh.
Kızım al şu kumandayı ya, versin bana artık ya. Hadi.
Ver kızım kumandayı.
Ya?
Ya denmez anneye.
Sen beni niye çağırdın kızım?
Acıktım.
Tamam. Köfte patates.
Oley!
Siz de yersiniz değil mi?
<laughs> Yani makarnadan başka bir şey yiyecekmişiz. Heyecanlı mısın?
Evet.
Ne çok zahmet etmişsin komşum. Ellerine kollarına sağlık.
Aşk olsun ne demek? Seve seve. Ha, Toprak da geldi. Oğlum. Hadi gel. Girsene çocuğum içeri. Ay ne oldu?
Kontrol amaçlı hastaneye kaldırılan aile üyelerinin durumlarının iyi olduğu belirtildi. Kaza anı bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansırken kurtarma çalışmaları da çevredeki vatandaşların cep telefonlarıyla kayıt altına alındı. Sayın seyirciler, bugün İstanbul'da öğle saatlerinde Belgrad Ormanı'nda köpekleriyle birlikte yürüyüşe çıkan vatandaşlar köpeklerinin ısrarla bir yöne gitmesiyle korkunç bir manzarayla karşı karşıya kaldı. Bunun üzerine bölgeye jandarma, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yapılan ilk incelemede maktulün kimliğinin ailesi tarafından kayıp ihbarında bulunulan Halil Karaçam'a ait olduğu tespit edildi. Güvenlik güçleri cinayet ihtimali üzerinde dururken çevredeki delil unsurları toplandı. Ölümün olay yerinde mi yoksa farklı bir yerde mi olduğu henüz netlik kazanmazken açılan soruşturmayla birlikte maktulün ölüm nedeni ve zamanı Adli Tıp Kurumu'nda yapılacak otopsiyle belli olacak.